Temmuz'un sonuna geldik ve herkesin aklında tek bir soru var. CS2 bu yaz çıkıyor mu? Konuya geçmeden önce videoya beğeni atmayı ve kanala yeniysen abone olmayı unutma. Teşekkürler. Ayrıca 50 aboneye ulaşınca bu gördüğünüz silahı birinize hediye etmek istiyorum. Katılım şartı sadece kanala abone olmak. Ayrıca çekilişi Discord üzerinden yapacağım. Bir de oradaki çekiliş için özel açacağım sunucuya gelmeniz yeterli. Ek bilgiyi 50 aboneye ulaşınca tekrardan yapacağım. Tarihe bakmadan önce Valve'ın CS2'yi çıkarmadan önce ne kadar şeyi test etmesi gerek ona bakalım. Şu an rekabetçi havuzunda 12 harita bulunuyor ve bunlar 3 kategoriye ayrılıyor. Aktif harita havuzu, turnuvalarda oynanan haritalar. Rezerv harita havuzu, oyundaki çeşitliliği arttırmak amacıyla tasarlanmış deneysel haritalar. Ve rehine kurtarma havuzu, yani T'lerin her el rushladığı, sanki CT'ler rehineyi kaçırmış gibi davranılan haritalar. Militia, Assault ve Italy'yi saymazsak ki bunlar aktif rekabetçi havuzunda bulunmuyor. Bu da demektir ki yüksek ihtimal CS2 çıkışı öncesi test edilmeyecekler. 12 tane haritanın CS2 çıkışı öncesi test edilmesi gerekiyor. Halihazırda 6 tanesi test edildi ve eminim ki oyunun çıkışı öncesi kalan haritaların da test edilmesi gerekecek. Bu demektir ki 6 tane daha test etmemiz gereken harita var. Bildiğiniz gibi CS2 ilk duyurulduğu zaman uzun bir müddet Dust 2 oynadık. Yani Valve yeni harita test etmekte bayağı yavaştı. Fakat son zamanlar hızı artırdıklarını görebiliyoruz. Nuke ve Office testiyle son gelen Overpass ve Vertigo testi arasında sadece 17 gün geçti. Bu hızı koruyacak olurlarsa kalan 6 harita için toplamda 68 günümüz var. Overpass ve Vertigo'nun çıkışından itibaren 68 gün bizlere 6 Eylül tarihini gösteriyor. Yazın son günü 23 Eylül olduğu için o tarihe kadar oyunun çıkması gerek. Ki benim tahminime göre oyunun çıkacağı tarih de o civarlarda. Çünkü az önce bulduğumuz 6 Eylül tarihi ne kadar gerçekçi olsa da Valve'ın yeni harita çıkarma sıklığının doğrusal ilerlemeyeceğini tahmin ediyorum. Bir başka konu ise CS2'nin oluşturduğu hype'ın onlara para kazandırıyor olması. Bu yüzden CS2'nin çıkışı onlar için iyi geçmeli. Bu arada değinmek istediğim bir başka tarih 21 Ağustos. Bu tarih CSGO'nun 11. yıl dönümü. Pek çok insan bu tarihte çıkacağına inansa da az önce dediğim gibi Valve'ın çalışma hızını aşırı derecede arttırmadıkça tarihin 6 Eylül'den önce olması pek olası değil. Oyunun şu anki durumu ve daha test edilmesi gereken pek çok şeyin olmasından dolayı oyunu Eylül'ün sonlarına kadar göremeyeceğimizi düşünüyorum. Ki eklemekte fayda var. Bence Valve kendisi bile bir çıkış tarihi henüz belirlememiştir. Çünkü oyunculardan gelen bug'lar hakkındaki geri dönüşlerin ne kadar fazla olacağını öngöremezler. Benim görüşlerim böyle. Sizce dediğim gibi Eylül sonlarına kadar beklemek zorunda mı kalacağız yoksa daha erken çıkabilir mi? Görüşlerinizi yoruma bekliyorum.